Rafa Silva krizini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Rafa Silva Beşiktaş'a çok yararlı bir oyuncuydu. Ama bu son dönemde yaşadığı Sergen Yalçın'la olan sıkıntı affedilip tekrar takıma kazandırılması lazım. Ama şu da bir gerçek ki hiçbir oyuncu kulüpten büyük değildir. Kimler gelir, kimler geçti. İnşallah tatlıya bağlanır diyorum.
Yani kimse Beşiktaş'tan büyük değildir abi. Ya Beşiktaş'a biri gelir biri gelir. Quaresma gitmiş zamanında, şimdi gelmiş Rafa Silva yani. Beşiktaş büyük bir camia abi.
Rafa Silva tabii ki haklı olarak yaşadığı sorunlardan dolayı gitmeyi düşünüyor ama bence gitmesi hem kendi açısından kötü olur, futbolu bırakacağım diyor ama futbolu bırakmak yerine farklı takıma gideceği söyleniyor. Ya benim şahsi düşüncem takımda kalmalı. Rafa Silva gibi bir efsane takımdan gitmemeli. Zamanında giden Quaresma gibi tekrardan yine bir kaybımız olmasını istemeyiz. O yüzden dolayı Quaresma'nın kalması gibi olsaydı yani Rafa Silva'nın da kalması gerekiyor bence.